Valizimi bir işletmenin emanetine bıraktım, yangın çıktı. Diğer emanetlerle beraber yandılar. Zararımı kim karşılayacak? Örneğin, ücret karşılığı valizimizi veya kıymetli malımızı korunması için otelin, bankanın veya otobüs garının emanet bölümüne bıraktık. Orada yangın, hırsızlık gibi bir sebep ile mallar zayi olsa, emanet bölümü herkesin zararını ödemelidir, yani tazmin etmelidir. Eğer emanet için ücret ödenmez ise o zaman kusur ve ihmal durumuna bakarız. Kusur ve ihmal emanetçide ise malların kıymetini tazmin eder. Yok, kusur ve ihmal yoksa o zaman mal sahiplerinin herhangi bir şey talep etmeleri caiz değildir. Selam ve hürmetlerimle Doktor Hasan Çınar, Ankara Müftüsü.